Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Sıcak havalarda bizi serinletecek tatlılara ihtiyaç duyarız. Hem meyveli hem sütlü tatlılar her daim favorilerimizdendir. Bu tarifimizde şifa kaynağı şeftali ile yapımı çok kolay ve lezzeti efsane olan şeftalili puding hazırladık. Bu pudinge çocuklarınız da bayılacaklar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum ve şeftalili puding yapımına geçiyorum. Şeftalili puding için malzemeler: 1 litre tam yağlı süt, 4 tepeleme yemek kaşığı un, 1 yumurta sarısı, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 paket krem şanti, 3 adet küçük ve olgun şeftali. Şimdi şeftali pudingin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sütü bir tencereye alıyoruz. Sütün içine 4 tepeleme yemek kaşığı unu ilave ediyoruz ve çırpma teli ile un iyice ezilene kadar karıştırıyoruz. Ardından 1 su bardağı toz şekeri ilave edip biraz daha karıştırdıktan sonra bir yumurta sarısını ekliyoruz. Yumurta iyice dağılana kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi tenceremizi ocağa alıyoruz. Orta ısıda sürekli çırpma teli ve kaşıkla karıştırarak koyu bir muhallebi kıvamı alana kadar pişireceğiz. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Puding yapımında yumurtanın sarısını kullandık. Aman yumurtanın beyazını çöpe atmayın. Pasta, börek, çorba ve tatlıların yapımında bazen sadece yumurtanın sarısı kullanılıyor. Ama biz yumurtanın beyazını çöpe atmıyoruz ve değerlendiriyoruz. Nasıl değerlendirdiğimizi merak ediyorsanız açıklama bölümüne bırakacağım linke tıklayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, pudingin kıvamı daha duru ve pişirmeye devam ediyoruz. Bu arada 3 küçük şeftaliyi de rondoda iyice ezilip püre kıvamına gelene kadar çekiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi puding koyulaştı. Puding bu kıvamda olmalı. Sonrasında koyulaşan sıcak pudingin içine püre haline gelen şeftaliyi ilave ediyoruz. Ardından bir paket vanilya ilave ediyoruz. Çırpma teli ile iyice karıştırıyoruz. İyice karışan şeftali pudingi soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, puding soğudu. Soğuyan pudinge bir paket krem şanti ekleyip mikser ile ilk önce düşük devirde sonra yüksek devirde kıvam alana kadar çırpıyoruz. Daha önce tarifini verdiğim şeftali reçelinin tarifini de info butonundaki videomdan izleyebilirsiniz. Şeftalinin faydalarını da merak ediyorsanız açıklama bölümüne bırakacağım linkten detaylıca öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar, bazen şeftali fazla sulu olabiliyor. O zaman biraz daha krem şanti ekleyebilirsiniz. Bizim kullandığımız şeftalinin su oranı fazla olduğu için biz yarım paket daha krem şanti ekledik ve kıvam alana kadar mikser ile iyice çırptık.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pudingimiz kıvam aldı. Kıvam alan pudingi servis kaplarına alıyoruz. Üzerinde biraz boşluk bırakıyoruz. Çünkü üzerini şeftaliyle süsleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pudingi kuplarımıza aldıktan sonra buzdolabında en az 7-8 saat dinlendiriyoruz. Mümkünse 12-14 saat dinlendirirseniz daha iyi oluyor. Evet arkadaşlar, yaklaşık 14 saat dinlendirdiğim şeftali pudingin üzerini şeftali dilimleri ile süsleyip servis ediyoruz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın arkadaşlar. Aksi halde ben video yüklediğimde bildirimleri alamazsınız. Tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz www.lezizci.com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.